İlk karşılaşmamız dün gibi aklımda. Gözlerinden ateş saçan korkunç bir dev gibiydi. Savaşla başladı bizim hikayemiz. Bir gün bu savaştığın adam hayatının aşkı olacak deseler gülerdim.
Öyle kördüm ki sonradan uğruna dünyayı yakacağım kadını düşmanım sandım önce. Ben yenemedim seni. Senin silahın masumiyetindi. Beni iyiliğinle yendin. Ben ilk defa bir savaşı kaybettiğim için üzülmedim. Çünkü sana yenilmek en büyük zaferim oldu benim.
Sevdan kuşlar misali gelip kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi, sonsuz bir bahar oldu. Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu. Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut.
Seninle geçecek her anım kıymetli. Bu evde sonsuzluğu istiyorum seninle.
Zamanı durduracak, insanı değiştirecek kadar kuvvetli bir duyguymuş. Sonsuzlukmuş. Seninle öğrendim.